Benim iki tur bandaj dönmem lazım yalnız.
Ha?
<laughs>
Arbelet adam vuruyorum dur.
Ben kanka bir tur bir kit dönmem lazım. Bekle bir ya.
Sen dönme, arbaletle sıkıyorum.
Koştu koştur sanki acele acelemiz varmış gibi bir de koşturtuyorsun bizi. Arkada biri var.
Bro sen bayılmadın değil mi kanka?
Galiba sen bayıldın ama. Bir tık çık bakayım dışarı, duyayım seni. Adam geliyor, adam geliyor. Çık dışarı bir tık.
Kanka kim geliyorsa yavaş gelsin. Oğlum beni öldürmek kolay mı lan?
Kanka.
Ne oldu bro, ne oldu?
Ölseydin görecektim ben seni de. Dua et ölmedin.
Ya o ölseydin görecektim, ölme deseydin görecektim. Bu ne ya? Çocuk oyunu mu oynuyoruz? Rushlayacağız tabi oğlum, full rush oynuyoruz. Varsa delikanlı gelsin.
Loot yap.
Nerede ses duysa kafamızı çeviriyoruz. Ya bırak peşimi ya.
<laughs>
Ha ha.
Lan. Bunlar arkadaşmış lan.
Botlandın kardeşim.
Bot bot arkadaş mı oluyormuş? Oy.
Bilmeyem ki. Atla atla atla. Allah seni kahretmesin, atla. Ne yapıyorsun oğlum?
Yalan burada.
Ne oluyor lan? Oğlum sıkılan sıkıyorlar. Bekle, arkandayım, geliyorum.
Üst adam var.
Tamam bas gel. Yürü yürü yürü.
Sağdalar herhalde.
Lan vur vur canaz.
Gel böyle böyle gel böyle böyle. Gel böyle böyle gel.
Aa adamlar gördüm, adamları gördün mü?
Bakayım bir.
Bak geliyorlar oradan. İki kişi. Ben görüyorum.
Bize mi, bize mi geliyorlar?
Evet.
İyi yapıyorlar.
Gelsinler gelsinler.
Biri, birisi geliyor, birisi geliyor, birisi geliyor. Atla atla bak, gördün mü? Atla geliyor.
Tamam dur bekle.
Direkt gelecek bu arada. Direkt öldür, direkt öldür. Yapıştır.
Bekle.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Bekle.
Geldi. Çok güzel. Bayılt onu da.
Bekle şimdi değil.
Çok güzel. Çok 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 çok.
Oğlum arka tarafta hala çatışıyorlar lan.
Kanka bunlar dört kişiler, iki kişi arkada.
Bekle. Öldür bunu kanka.
Bir daha gitti. Oğlum ne oldu lan?
Tamam.
Öldürüyoruz öldürüyoruz geliyorlar.
Oğlum biz bitmediler ki adamlar. Üste çıkalım gel.
Oğlum görevimiz tehlike. Üst, üstü var mı burasının? Varmış. Yürü. Hayır ama bu. Allah! Allah!
Yavşağa bak.
Oğlum yukarıda neler olmuş böyle?
Bu adam her geleni öldürmüş kan pompalıyla.
Oğlum şaka yapıyorsun. Böyle de loot olmaz burada.
Baba baba. Geleyim. Aa, drop da var.
Oy.
Drop da var.
Düştük drop yollarına.
Aldım mı orayı?
Alamadım ki daha. Düşmüyor.
Tepede. Aa, arabayla geliyorlar, arabayla geliyorlar.
Nereden geliyorlar?
Daha daha dön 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 daha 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 bak yukarıda yukarıda.
Bekle.
Yukarıda durdular galiba kanka.
Oy kanka dur bekle.
Oğlum yukarıda birileri var lan.
Kanka kendimi yere alacağım bekle.
Ya Allah kahretmesin seni çocuk ya.
Ne oldu oğlum? Pro yakın, pro yakın, pro yakın.
Ya sekiz x'in
Oğlum bu ne lan?
ne oluyor? Birileri geldi.
Pro birileri geldi.
Arkamıza geldiler.
Oğlum nerede? Oğlum her yerden ses geliyor.
Bandor oynasana.
Sendeyim.
Motor geldi buraya.
Şu an sendeyim.
Sağında. Vur vur diğerine diğerine.
Oo, Pro kaç.
Ya yerde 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 yerde. Arkandan geliyor, arkandan geliyor, arkandan geliyor. Lan arkandan geliyor, arkandan geliyor.
Lan!
A araba arkasına geçti, araba arkasına geçti. Bekle. Bekle, sakin oyna.
Lan!
Çok iyi. Ya gel gel gel.
Kaç Pro kaç Pro kaç!
Kaç kaç.
Lan Pro ne oldu orada?
Bırak bırak kaç, bırak kaç, bırak kaç, bırak kaç.
Oy! Sana yemin ederim var ya.
Şu an etraf etraf inanılmaz dolu.
Bak adamları nasıl vurduğumu bilmiyorum.
<laughs> Sıçraya sıçraya vurdun, gördüm.
Bak biraderimi düşürdüler. Onlara neler yaptım. Bellerini kırdım.
Kanka dur dur.
Ben seni vurmasınlar diye kendimi ortaya attım direkt.
He. Sağ tarafa göstermeden gel benimle. Bak tepede yatıyor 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 yatıyor, gördün mü? Bak bak.
Hayır göremedim şu an.
Yapıştır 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 yapıştır.
Gördüm bekle.
Zın. Devam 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 arkadaşlar var, devam. Q ben düşene vurdum bir tane headshot.
O çok güzel çok güzel çok güzel. Aa bir tane daha gördüm, bir tane daha gördüm.
Yapıştır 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 yapıştır. Q.
Oo yatan birinin killini nasıl çaldım bile anlatamam sana.
Sis attılar oraya kanka tepeye.
Tepede mi attılar?
Bak hangi sesi geliyor.
Aa dur dur. Gel gel yürü yürü. Hadi kanka çabuk çık lan.
Burada bir yerde.
Burada bir yerde. Bu evleri cover almış olabilir. Burada burada burada. Aynen bu evleri cover almış bak. Rahat olsan aslanım ya.
Güzel güzel.
Kendini sal bize.
Tamam. E bir sakin olsan bir, bir olur, relax.
Aynen bir, bir sal bize kendini boş ver. Şurada mı drop? Düşen olan mı?
Aynen düşen o drop.
Tam taşın arkasına koyuyorum.
Yo arkasında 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 drop'un arkasında daha bir drop daha var. Bu değil bu değil bu değil. Devam et. Solda git, sollu sollu. Bak gördün mü? Bu duman çıkıyor soldan.
Hayır göremiyorum şu an ben dumanı.
Bak. Şu tarafta bir yerde. Vay önümüzde adamlar gidiyor, adamlar gidiyor. Sağda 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 sağda. Drop'u almışlar.
Dur. Almışlar mı?
Çok durma.
Bir düştü, bir düştü, bir düştü, bir düştü. Bir baygın. Oy gel gel al, gel araba gel. Öldür sen.
Can az, can az.
Oğlum sen bitir, adamı bitirdin. Ulan ben adam öldü zannettim. Bekle geliyorum bekle.
Hayır. Bayıldı. Bir daha olması lazım, bir daha olması lazım.
Başka var mı onlardan? Arabayı patlattım.
Tamam, bir daha olması lazım. Çünkü iki kişilerdi bunlar.
İki kişiler kanka, ben düşürdüm ya.
Ee, bunlar arkadaşlar nerede? Drop'un orada olabilir, drop'un orada olabilir.
Ulan ne oluyor?
Kanka yere düştü çünkü. Aa, araba, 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 araba.
Nerede? Al beni al.
Araba patlayacak, çabuk sık, çabuk sık, çabuk.
Al gel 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 gel.
Lan gel, gel.
Lan nasıl sıkayım oğlum? Görüşten çıktı adam.
Nereye gittiler lan?
Gel gel oğlum, ben sana dedim ki adam görüşümden çıktı. Binecektim direkt gel.
Bin, bin, yana bin, yana bin. Nerede? Düz mü devam ettiler?
Bas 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 dümdüz dümdüz dümdüz. Ama solu devam et. Hafif sola gittiler.
Görürsem yanlarına yaklaşmayacağım, uzaktan yapacağım.
Olur. Aa eve mi girmişler? Ha, evdeler evdeler evdeler.
Eve
Dur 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 burada dur, burası iyi.
Amına öldüm ya.
Arabadan atlarken mi şey yaptın?
He. Kanka ev oynayabilir miyiz? Ev çok kötü ya cover'ı.
Evin şu an şey çok kötü. Adam gördüm. Birini vurdum.
Oy, kafası gitti.
Kanka iki kişiler büyük ihtimalle, ben basıyorum.
Dört kişilerdi, dört kişilerdi, ona göre oyna.
O zaman bomba atıyorum.
Bomba alacağız. Bomba var mı bomban?
Var.
Yapıştır, ben seni koruyorum.
Attım. Biri, biri, biri duvarda, biri duvarda, biri duvarda, biri duvarda, dikkat et.
Aa sağda, dışarıda, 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 dışarıda. Tamam.
Tamam güzel.
Duvardaki. Lan aşağıda biri var. Yok lan, biri değilmiş o.
Burada dikkat et, burada dikkat et.
Çatıdaki çok vurdum. Balkonda, balkonda geliyorum, yanına, yanına geliyorum.
Balkonda biri var, balkonda biri var, balkonda biri var.
Bombam var mı?
Attım balkona. Lan kendime atmışım bombayı. Furo bekle.
Lan kendini kitle.
Furo, Furo bekle, bekle.
Kitle kendini. Gelmen lazım. Gel içeri, ben de alacağım. Gel.
Bekle bekle, arkandayım, bekle geliyorum. Bekle geldim. Emin misin?
Dalıyorum.
Emin misin?
bir iki üç. Hayır! Hayır!
Oy oğlum.
<laughs>
Bunlar kimle dans ediyorlar lan?
Kanka müthiş yaptık. Müthiş.
Kanka var ya.
Ben şuradan...
Evde. Aa gördüm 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 gördüm. Şu karşıdaki tepedeler kanka. Sen gördün mü bilmiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Senin senin şey cover'ın yok. Silahını yalnız A V M ile kafanı gösterme kanka.
Kanka bir söyleyeyim mi? Biri zıplıyor bilerek, diğer ikisi ateş ediyor.
Aynen.
Ben bu sağdan oynayayım mı kanka? Sistem beni göremiyor olabilirler. Sen gelmişsin yanıma sen. Oynayalım mı sağdan beraber? Ne diyorsun?
Bekle, şu an göremiyorum ben onu. Görelim bir.
Enerji bas. Şu ağaçların arkasına saklanalım gel.
Aa koşturuyor koşturuyor bak önümüzdeki ağacı. Bomba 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 çek bombayı.
Kanka görmüyorum ki hiçbir şey. Aa gördüm.
Ağacın arkasına yapıştır. dört beş tane kal at, at kanka.
O adam düşmeyecek ya.
Kanka bir düşmüyor adam ya.
Kim bombayı kendime attım. Kaç kaç kaç.
<laughs> Furo kaç.
Allah, bombayı kendime attım.
Sen kaç. Tamam tamam. Sen çıkarken gösterdin, ben vurdum. Ben şey yapacaktım.
Tamam.
Korkuttum onu biraz.
Kanka şu an diğerlerinin yerini bilmiyoruz ya. Ben kendimi feda edeyim mi?
Etme etme etme, etme kanka etme. Etme kendini feda, gerek yok.
Yok.
Buraya yakın biri gelmiş.
Yok şu an.
Yakın biri gelmiş.
Yapıştır ona. Yerde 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 şurada yerde.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Tamam. O, onu ye onu ye onu ye onu ye. Ben seni koruyorum.
Oğlum adam adam nereden yılanlamış? İbneye bak ya.
Kanka önümüze bakıyoruz şu an. Bu da mı yılanlıyor acaba?
Kanka bekle, kanka bekle bekle bekle. Enerji enerji basıyorum, bekle.
Şu an görmek çok zor ama ya. Ya mantara kaçtı ya da hala ağacın arkasında.
Kanka görmek çok zor bence, rushlama oraya.
Bir tık oynuyorum ben.
Oynama bence, oynama. Yavaştan oyna. Yavaş, çok yavaş oyna, çok yavaş oyna. Bak sırayla sırayla bak, ben senin yanına geldim, sen yan, yan ağaca geçeceksin, bekle.
Kanka dur.
Bekle.
Tamam.
Geldim yanına.
Komando muyuz? Devam ediyorum ben.
Koruma ateşi. Nasıl ama?
Çok iyisin.
Tamam güzel.
Gel.
Koru beni, geliyorum.
Allah! Sağımdaydı Enes. Yerde yatıyor, yerde yatıyor. Gelme, gelme, gelme.
Vurdum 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 vurdum. Yer yatını vurdum. Sağda sağda.
Tamam, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Oynayalım yoksa devam mı?
Oynayacağız, oynayacağız, oynayacağız. Artık oynayacağız. Bir kişi kaldı. Devam ediyorum ben. Gel arkamdan.
Devam.
Aa, evet, evet.
İçeride işte. İçeride tamam, çıkamadı, geri girdi girdi.
Tamam, çok kolay.
Gel.
Çok adam sıçtı altına, altına sıçtı.
<laughs> Adam var ya korkudan öldü.
<laughs>
Fura beni düşürecek ama beni düşürecek, beni düşürecek.
Bomba attı şuraya. Tamam, vurabilirsin artık, vurabilirsin, vurabilirsin. Kolay, kolay, kolay.
Lan adama yüz tane vurdun lan.
Vur, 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 bir de çıktı, çıktı, çıktı.
Lan ne yapıyorsun, gözünü sevdim.
<laughs>
Oy kanka var ya. Çok güzel maçtı be.
Of. Of, yemin ediyorum otuz beş kilo aldık.
Çok iyi çok iyi.
Of.
Lan oyunun zaten neredeyse yarısını almışız. Kanka eline sağlık.
Oğlum senin de senin de.
<laughs>
Oh, çok rahatladım.
Çok iyi maç.
Günün oyunu buydu ya.
Vallahi ben de çok rahatladım ya.
Allah. Kaç bin hasar vurmuşuz?
Bakalım hemen. Ben en son iki sekiz yüz vurmuştum galiba.
Oha!
Kaç vurmuşuz?
beş bin hasar vurmuşuz.
Oğlum harbiden var ya.
Tam beş bin bu arada Enes.
<laughs>
Tam beş bin dört. Yaz kanka, beş bin dört hasar.
Güzel güzel. beş bin dört hasar.
Erangel otuz beş kill.
Oy. Ha? <laughs>
Oy ya.